Heh. Bak şimdi burada program ayarı, orayı karıştırma. Geri gel. Heh. Program ayarını yapmak için şu Optilan var ya.
He.
Optilan'dan MDA'ya basıyorsun.
MDA.
Heh. MDA'ya bastın zaten şurası gelir. Gelmezse de açarsın. Bak. Şimdi burada gene F10'a basarsın. Şimdi sıfırlamasına bakacağımız için şimdi şurası X20'de.
Hmm.
Gördün mü?
Hmm.
X20'de. Ben buradan Enter'a yani Start'a bastığım zaman bu 20 santim ileriye gidecek makine.
Hmm. X20 olunca. Öyle mi?
Bu X20 olunca buradan bak. Şimdi basıyorum Start'a. Makine 20 santim ileri gitti. Tamam mı şimdi?
Tamam.
Şimdi elmasın yönü şeye döndü. 321'e döndü. Buradan elmasın basış noktasına bakıyoruz. Yani ne kadar sıfıra basıyor. Mesela ne kadar içeride ona bakacağız şimdi. Şöyle bakarsan milim mi var sıfır mı?
İyice bakayım dur. Durdurayım.
Dur ben bakayım orada.